şu an kıyamet koptuktan sonraki kainata bakıyorsunuz. Dünya, güneş, gezegenler yok olmuş durumda. Canlı hiçbir şey kalmamış. Bu videoyu izleyen ve de izlemeyen kim varsa onlar da çoktan gitmişler. Ne bir bitki, ne bir hayvan, ne bir insan ne de melekler var. Kainat sessiz, ıpıssız durumda. Sadece ve sadece Allah-u Teala'nın kendisi var. Peki herkes nerede? Derken Allah Azze ve Celle ilk önce İsrafil meleğini yeniden hayata geri döndürür. Herkesin tekrardan dirilmesine vesile olacak ikinci defa sure üflemesi için. Önce boşluğun ortasında kulakları sağır edecek surun sesi duyulur. Ardından dört büyük melekten geri kalanlar Cebrail, Mikail ve Azrail aleyhisselam yeniden dirilir. Çünkü onların temel bir görevi var. Az sonra dinlediğinizde tüylerinizi diken diken edecek olan olayların yaşanacak olduğu mahşer meydanını hazırlamak. Üzerinde Allah'a hiç isyan edilmemiş, günah işlenilmemiş, gümüşten bir arazi hazırlanır. Öylesine büyük bir yerdir ki bu alan, insan yürüme mesafesiyle bir ucundan diğer ucuna 124 bin sene sürecek bir büyüklük. Tabi ya, Adem atamızdan bu zamana kadar doğup ölmüş milyarlarcası toplanacak çünkü az sonra bu meydanda. Birazdan gördüğünüz bu yer, hesap vermek için beklemekten harap olacak insanlar ve cinlerle dolup taşıyacak. Yürek dayanır mı mahşer gününde yaşanacak olan olaylara? Allahu Teala o güne kadar görülmemiş bir yağmur yağdırır ve suyun değdiği yerden topraktan filizlenen bitkiler gibi kim var kim yok herkesin yeniden hayata geri döneceği o vakit gelir. İnsanlar arasından ilk önce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam üzerinde cennet elbiseleriyle birlikte dirilerek ayağa kalkar. bulunduğu yerden onu alıp mahşer meydanının merkezine götürmek üzere görevlendirilmiş bir varlık Peygamber Efendimize doğru yanaşmaktadır. Onun adı Burak. İsminin anlamı parıldamak, şimşek çakmak olan bu canlıya sadece Peygamberimiz binebilecek. Çok hızlı hareket edebilen, iki kanadı bulunan beyaz renkli bu parlak varlık Peygamberimizi alarak hızla onu mahşer meydanına götürür. Meydanda kendi yerini alan Peygamber Efendimiz'e liva ül hamd denilen bir bayrak verilir. Az sonra dirilecek olan milyarlarca kişinin içinden müminler bu sancağın altında toplanacaklar. Şimdi sıra geldi diğer peygamberlere. Peygamber Efendimiz'den sonra mahşerde ilk dirilecek olanlar diğer peygamberler. Onlar da kalkıp mahşer meydanına ulaştıklarında bizlerin dirilme vakti gelir Peygamberlerin ardından ilk olarak Hz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi ümmeti bu uzun süren uykudan uyanarak ayağa kalkmaya başlar. Herkes anadan doğma, üzerlerinde hiçbir kıyafet yok. Fakat o dirilişten sonra insanların öyle büyük sıkıntıları, öyle büyük dertleri olacak ki bu telaşın ortasında kimsenin gözü kimseyi görmeyecek bile. Dirilenler üç grup halinde mahşer meydanına doğru ilerlemeye başlar kimisi yürüyerek, kimisi binek hayvanları üzerinde, kimisi ise ateşler içinde yüzüstü sürünerek meydana gelirler. Yanlarında biri ameline şahit etmek, diğeri de onu mahşere götürmekle görevli iki melek bulunuyor. Yaşarken ilahi kanunlara isyan etmekten sakınmış müminler Allahu Teala'nın huzuruna mahşer meydanına tıpkı süvari elçiler ve konuklar gibi yüzleri parıldayarak mutlu bir şekilde ilerlerken kafirler, zalimler, Kur'an'dan yüz çevirenlerin ise bazıları kör, bazıları sağır bir şekilde dirilmiş, zincirlere vurulmuş, yüzleri kara, kederli ve oldukça sıkıntılı olarak sürüklene sürüklene getirilmekteler. Öte yandan diğer peygamberlerin ümmetleri de diriliyorlardır artık. Mahşer alanı giderek daha da kalabalıklaşmaya, etraf adım atılamayacak hale gelmeye başladı. Sonunda cennet ve cehennemden önceki büyük hesaplaşmanın yapılacak olduğu o dehşetli mahşer meydanı dolup taşmıştır. Ve melekler tarafından bizim için dev bir terazi indirilir mahşer meydanına. Peki ya şimdi ne olacak? Aman Allah'ım. Neredeyiz biz böyle? Hayattayken geride bıraktığımız dünyaya hiç benzemiyor burası. Mahşer alanı insanların çığlıklarından, feryatlarından gerçek yüzünü göstermeye başladı. Yedinci kat sema, birinci kat semanın üzerine çökmüş. Arz başka bir arza, gökler de başka göklere çevrilmiş durumda. Hava öylesine sıcak ki, dünya zamanında insan oldu olalı böyle bir sıcakla yüzleşmemişti. Belki trilyonlarca canlı birikmiş durumda meydanda. Cinlerin, şeytanların haricinde dünyadayken hakları kalmış olan vahşi hayvanlar bile o gün hakları görülebilsin diye diriltilmiş durumda demek her şey doğruymuş diyerek pişman olan sayısız insan ne hesap vereceğini bilemez halde bir oraya bir buraya kaçışıp sığınacak bir dal arıyor ama nafile gidecek hiçbir yer yok. Mahşerin en zor aşaması başlamış durumda. Beklemek. Herkes hesap vermek için bu bunaltıcı yerde beklemek zorunda. Sırası gelen cennete mi yoksa cehenneme mi girecek olduğunu belirlenmesi için günah ve sevaplarının tartılacağı terazinin başına gidiyor. Sıcaklık giderek artıyor, insanlar artık gözyaşlarından ve vücutlarından çıkan terler yüzünden bellerine kadar yükselmiş bir ter havuzunun içinde yürümekte zorlanacak hale gelmişler. Böyle bir atmosferde olduğunuzu bir hayal etsenize. İki dakika zor dayanılır gibi geliyor insana. Ama maalesef mahşer günündeki bu dehşet verici bekleyiş rivayetlere göre 50 yıl kadar sürecek. Derken tüm bunlar yetmezmiş gibi semadan şiddetli bir zincir sesi duyulur. Sesler giderek çoğalır ve yer sarsılmaya başlar. sarsıntının nedeni 70 bin zincire bağlanmış olan cehennemin giderek mahşer alanına yaklaşması. 70 bin zincirin her biri 70 biner melek tarafından çekiliyor. Yani cehennem yaklaşık 5 milyar melek tarafından getiriliyordur. Bu bile onun büyüklüğünü ve dehşetini anlamaya yeter. Cehennem öylesine öfkeli, öylesine aç ki bir an önce hesap görülsün ve ateşiyle yakacak olduğu insanlar kendisine verilsin diye adeta yerinde duramıyor. Onun yaklaşmasıyla mahşer meydanı daha da ısınmış durumda. Ve cehennem aniden öfkesinden çatlayacak bir şekilde öyle bir gürler ki Cebrail aleyhisselamına Azrail meleğine, peygamberlerinden veli kullarına herkes korkusundan iki dizinin üzerine düşer. O anda Allah'ın nidası yükselir. Ey cehennem! Sakin ol! Burada peygamberler var, sıttıklar var, şehitler var, benim dostlarım var. Böyle gürleyerek sen onları da korkutuyorsun. Ama cehennemin içi içine sığmıyordur. Artık mahşer meydanındakilerin de takatları kalmamıştır. Korkudan evladından kaçan babalar, annesinden kaçan evlatlarla dolu bir yere dönüşür. Herkes kendi ameliyle baş başa kalmış durumda sırasını bekliyordur. Mahşer meydanındaki hesaplaşma yıllar boyu sürecek ama Müslümanlar için iyi bir haber var. Hesaba çekilme ilk önce Müslümanlarla başlayacak. Kitaplarını sağ taraflarından almaya hak kazanan müminler, mahşer meydanında bu zorluğu fazla yaşamadan allah Teala onların hesaplarını daha kolay yapacak ve yürü kulum diyecek. Fakat durum kitaplarını sol taraflarından alanlar için aynı değil. Mahşerde hesabın başlaması allah Teala önce üç kişiyi huzuruna getirip hesaba çekecek. Bu üç kişiden birincisi savaşta cihat sırasında ölen bir kişidir melekler onu Allah'ın huzuruna getirirler. Allah ona bahşetmiş olduğu nimetleri anlatır, adam da bunları kabul eder. Cenab-ı Hak, o halde bunlara karşılık ne yaptın diye sorunca, Rabbim senin uğrunda şehit edildim der. allah Teala, yalan söyledin. Sen sadece sana ne kadar korkusuz, ne kadar cesur adam desinler diye savaştın. Gerçekten de öyle denildi. Sonra onun hakkında emredilir ve melekler onu ateşe atılıncaya kadar yüzüstü sürükleyerek oradan götürürler. İkinci hesaba çekilen kişi ise ilim öğrenmiş olan, bildiklerini başkalarına da öğreten, bunun yanı sıra Kur'an okumakla da meşgul olan bir adamdır. Melekler Allah'ın huzuruna onu getirirler. Allah Azze ve Celle aynı şekilde ona da bahşetmiş olduğu nimetleri anlatır ve ardından buyurur. Bunlara karşılık sen ne yaptın? Diye sorunca adam "İlim öğrendim ve onu başkalarına da öğrettim. Senin uğrunda Kur'an da okudum." der. Allah Teala bunun üzerine "Yalan söylüyorsun. Sen ilmi sadece sana alim desinler diye öğrendin. Kur'an'ı da sadece sana ilim sahibi denilsin diye okudun. Gerçekten öyle de denildi." Sonra hakkında emrolunur ve o da aynı şekilde cehenneme atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenerek oradan götürülür. Sıra geldi ilk sorgulanacak üçüncü kişiye. Bu adam dünya hayatında Allah'ın kendisine geniş rızıklar verdiği, malın, zenginliğin her çeşidinden nasiplendirdiği bir kimsedir. Allahu Teala ona da aynısını buyurur. Bunlara karşı sen ne yaptın? Hakkında infak edilmesini emir buyurduğun hiçbir yol bırakmadım. Malımı sadece senin yolunda harcadım Rabbim der. Cenab-ı Hak buyurur. Yalan söyledin. Onları sadece tüm bunları sana ne kadar cömert insan desinler diye yaptın. Öyle de dediler. Riya dolayısıyla en makbul amelleri bile boşa çıkmış olan bu üçüncü kişi de cehenneme sürüklenirken böylece hesap zamanı başlamış oldu. Öyle bir hesaplaşmadan bahsediyoruz ki mecazi anlamda dünya hayatındayken bir taş bile neden bir başka taşın üzerinde duruyordun diye hesap vermek zorunda kalacak. Boynuzsuz olup boynuzlu koçtan darbe yiyen bir koç bile önce hakkını alacak, sonra toprak olacak. İnsanların hesap verme aşamasını varın siz hayal edin. Üzerlerinde kul hakkıyla ve birbirinden çeşitli günahlarıyla kara kara düşünen sayısız çaresiz insan mahşer meydanında toplanmış durumda. Her yer susuzluktan bitkin düşmüş insanlarla dolu. Allahu Teala bu insanlardan üç kişiyle ne konuşacak ne de yüzlerine bakacak. Bunlar zina eden ihtiyar, yalan söyleyen hükümdar ve kibirlenen fakirdir. Maşer'in kavurucu sıcağında Allah Teala 7 sınıf insanı gölgelendirerek onları kendilerine hesap sırası gelene kadar rahat bir ortamda bekletecek. Bunlar adil imam, birbirlerini Allah için seven müminler, camiye kalben bağlı olan müminler, gizlice sadaka verenler, zinaya karşı Allah'tan korkarım diyenler, Allah için ibadet edip Allah için gözyaşı dökmüş olan insanları Allah da mahşer günü yakıcı sıcaktan uzak tutacak. Diğerleri ise serinlemek için binbir çare ararken peygamberler için özel olarak hazırlanmış havuzları fark edecekler ve hatta içlerinden bazıları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için lütfedilmiş olan Havz-ı Kevser'den yararlanmaya çalışırken melekler onları oradan uzaklaştıracak. Tüm bunlar yaşanırken bir yandan herkes teker teker hesaba alınıyordur. Hesapta ilk sorgulanan konu namaz. Namaz sorgusunu geçemeyenlerin vay haline. Namazdan sonra hesap vermemiz gereken 5 soru var. İnsanların hepsi istisnasız bu 5 şeyden hesaba çekilecekler. 1. Ömrünü nerede harcadın? 2. Malını nasıl ve nereden kazandın? 3. Gençliğini nerede geçirdin? 4. Malını nereye harcadın? 5. Bildiklerinle ne kadar amel ettin? Fark ettiyseniz insanın gençliği ömrünün içine dahil olmasına ve ömrümüzü nerede geçirdiğimizin hesabı zaten en başta sorulmasına rağmen gençliğimizi nasıl harcadığımıza dair ayrı bir hesap daha vermemiz gerekecek. Ve mahşer gününde ağızlar mühürlenecek, onun yerine ellerimiz, ayaklarımız ve azalarımız dile gelip onlar her şeyi anlatacaklar. Artık mahşer meydanı iyice çekilmez bir hale almıştır. Bu şekilde yıllar nasıl geçer gider? İnsanlar öyle bunalmaya başlarlar ki artık cehenneme de gireceksek yeter ki mahşerin bu bekleyişinden bizi kurtarın da cehenneme razıyız diyecekler. Öyle bir ortam var. İşte böyle bir anda her ümmet kendi peygamberine ulaşmaya çalışıp ondan bir an önce kendilerini bu mahşerden kurtarması için yardım diler. Hz. Nuh peygambere gidenler ben size yardım edemem çünkü ben dua hakkımı dünyadayken Nuh tufanı için kullandım cevabını alırlar. Ardından sırayla tüm peygamberlere ulaşmaya çalışırlar ki içlerinden belki birisi onlar için dua eder de Allahu Teala da onların mahşer sıkıntısına son verir diye. Fakat hangi peygamberi bulsalar o peygamber kendisine verilmiş dua hakkını dünyadayken kullanmış olduğunu söyleyerek onları geri çevirir. Peygamberler de Mahşer Günü tıpkı diğer insanlar gibi hesap verecekleri anı beklemekteler. Hatta Hz. Süleyman Peygamber dünyanın en zengin hükümdarı olmayı nasiplendiğinden ötürü malının ve zenginliğinin hesabı en geç bitirilecek olduğundan dolayı peygamberler arasından cennete en son girecek peygamber kendisi olacak. İşte peygamberlerin bile kendi nefislerini düşünüyor oldukları Mahşer Günü'nde tek bir peygamber var ki o dünyadaki dua hakkını kullanmayarak bu hakkı ümmeti için Mahşer zamanına saklamıştır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Mahşerden bir an önce çıkmak için, Peygamber Efendimiz'den yardım istemek için bir telaş başlar. Herkes bir umut, onu bulmak, ona ulaşmak için uğraşmaya başlamıştır. Peki mahşer gününde Allah'ın lütfuyla, şefaatiyle bize yardım etmesi için Peygamber Efendimiz'i bunca insanın içinde nerede bulabiliriz? sorunun cevabını Peygamberimiz henüz hayattayken vermiş. Günün birinde sahabelerden birisi Peygamber Efendimiz'e şöyle sormuş. Ya Resulullah, mahşer günü o telaşın, o kalabalığın içinde seni nasıl bulup da senden şefaat isteyeceğim? Bilindiği üzere Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mahşer günü üç yerden birinde bekliyor olacak. Bunu soran sahabeye Peygamberimiz şöyle cevap vermiş. Beni bulabilmek için Havzu Kevser'i sor. Fakat sahabe emin olmak istiyormuş. Peki ya geldiğimde seni orada göremezsem efendimiz diye devam etmiş. Resulullah eğer beni orada göremezsen o halde mizan var terazi mizanın başına gel beni orada bulursun demiş. Peki ya orada da bulamazsam sizi efendim? Eğer orada da bulamazsan o halde Sırat Köprüsü'nün başında bekliyor olacağım. Bu üç yerden birinde beni bulabilirsin. Bir şey fark ettiniz mi? Peygamber Efendimiz bunca zahmete girip mahşer meydanı gibi bir yerde bunca uzun bir süre bizlerle uğraşmaya devam ediyor. Bu kadar beklemesine gerek yokken, cennete girip kendi köşesine çekilebilecekken hala ümmetinin iyiliği için bir mücadelenin içinde. Üstelik hayatı boyunca dünyada onca çile çekmiş, ümmeti için katlanmadığı zorluk kalmamış, aylarca aç susuz kalmış, karnına taş bağlamış, dinimizi bize ulaştırmış bir kişi neden bir an önce cennette istirahat etmeye başlamasın ki? Rabbimizin makamların en yücesi makamı Mahmud'u kendisine lütfedecek olduğu Hz. Muhammed. Ne mutlu ki Allah bize onun ümmetinden olabilmeyi nasip etmiş. Mahşer meydanı iyice birbirine girmiş, artık dayanılmaz bir hal almıştır. Ama olaylar bitmiyor. Sıra şeytanın hesap vermesine geldi. Şeytanın Allahu Teala'ya verecek olduğu hesap bir yana, onun yoldan çıkarmış olduğu mahşer meydanına doluşmuş insanlar da adeta kendi içlerinden şeytana hesap sormaya başlarlar. Senin yüzünden bu hale düştük. Senin yüzünden cehenneme gideceğiz demeye başlarlar. Şeytan bunun üzerine der ki: Şüphesiz Allah size gerçek olanın sözünü verdi. Yani emir ve yasaklarına uymayanlar için cehennem azabı, emir ve yasaklarına uyanlar için ise cennet sözü gerçekti. Ben dünyadayken sadece sizi kandırmak için bulunuyordum. Cennetteyken de aynısını Adem ve Havva için yapmıştım. Sizi yanılttım, yoldan çıkardım, yanlış olana sevk ettim çünkü ben düşmanınızdım ve bunun için yemin etmiştim. Halbuki size yalan söylüyordum. Ama önemli bir detay var. Ben sizi hiçbir şey için zorlamadım. Çünkü böyle bir şeye benim gücüm yetmezdi. Ben sadece usulca kulağınıza fısıldadım, aklınıza getirdim. Sizler de zaten yoldan çıkmaya hazır olduğunuz için hemen söylediğime geldiniz. O halde suçlu olan ben miyim şimdi? Üstelik birçoğunuz Allah'ın varlığına inanmıyorsunuz bile. Ben asla Rabbimizi inkar etmedim. Şimdi yaptıklarınızdan ve yapmadıklarınızdan dolayı kendinizi suçlayın. Artık ne ben sizi kurtarabilirim ne de siz beni. Bundan sonra bana da size de büyük bir azap var. Şeytanın bu konuşmasıyla neye uğradıklarını şaşıran ona uymuş olanlar pişman olmuşlardır. Ama artık ne işe yarar ki? Kısacık ömürlerini, gerçek amacını bir türlü anlayamadıkları şeytanın peşinden giderek sonsuz huzur ve mutluluğun olduğu bir hayata tercih edip hataya düşenler. Mahşerdeki hesaplaşmadan sonra ise geriye son bir durak kalır. Sırat Köprüsü. Allah azze ve celle orada hepimizin yardımcısı olsun.